Kerem Köfteoğlu'nun hazırladığı Çin İş Kulübü başlıyor.
İşinizi ve markanızı Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü'nde bugün Nötron Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Hamamcıoğlu'nu ağırlıyoruz. Ahmet Bey, rica etsem Çin'le ne zaman ve ne şekilde tanıştınız? Oradan bir başlayalım, ondan sonra sohbetimize devam edelim. Buyurun.
Ee, Kerem Bey, her şeyden önce çok teşekkür ederim. Ee, şimdi Çin'le tanışmamız doksan bir yılına dayanıyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında ben ODTÜ'den mezun olduktan sonra e, Kimetsan diye bir firmada görev almaya başladım. Doktor Erol Özensoy ile birlikte çalıştım. E, Doktor Erol Özensoy benim ilk hocamdır. E, kendisi de ilginç, muhteşem bir insandır. E, o günlerde Milli Savunma Sanayi'ne ihalelere giriyorduk biz. Milli Savunma Bakanlığı ihalelere giriyorduk. Beş nolu satın almaya. E, ve e, Novalgin, Analjin e, gibi, aspirin gibi bazı ilaç ham maddelerinin direkt Çin'den gelip e, Milli Savunma Bakanlığı'na verildiğini gördük. Gördüm, ben bunu gördüm. E, sonra o günlerde e, bana Doktor Erol Özensoy bir görev vermişti. Gençtim, daha ilk işimdi o. Ahmet dedi, dünyadaki İngilizce dergileri tarar mısın dedi, gelişmeleri takip etmek istiyorum demişti. Ben de İngilizce dergileri taradığım zaman Avrupa'daki, Amerika'daki ilaç ham madde üreticilerinin de e, çevre kirliliğinden dolayı Çin'e yatırım yapmaya başladığını gördüm. Ama bir medeniyetin ilaç ham maddesi üretebilmesi ve ürettiği ilaç ham maddesini dünyanın her yerine kabul ettirebilmesi, özellikle Türkiye'deki Milli Savunma Bakanlığı bunu alabilmesi, o medeniyetin çok ileri bir uygarlık olduğunu gösteriyordu benim için. Ben de o gün doksan bir yılında arkadaşlarımın tamamı Amerika'ya konsantre olmuşken Çin'e konsantre oldum. Ama e, bununla ilgili Mehmet Ali Hamamcıoğlu var. Ankara'da Hamamcıoğlu e, Şirketler Grubu'nun yönetim kurulu başkanı. E, birlikte şirket kurduk. Nötron şirketini kurduk. Bizim de mottomuz şuydu: Specialty Chemicals for Specialty Products. Uzmanlık ürünleri için uzmanlık kimyasalları. E, ve o sırada dünyanın her yerinde yazışmaya başladım. Faks makinemiz vardı bir tane Hamamcıoğlu İnşaat'ta. Başka hiçbir şeyimiz yoktu. E, o günlerde biliyorsun internet de yok, telefon da yok. Yani cep telefonu yok şu anda konuştuğumuz şey. O cep telefonu, o yazışmaların sonucunda Amerika'daki B T Chemicals bizi şeye tanıtmış. Norinco şirketine, Çin'deki North China Industry Corporation'a tanıtmış. North China Industry Corporation da Çincesi Beifang Gongsu'dur. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Çin'in en büyük holdinglerden bir tanesidir. E, uzaya roket gönderen, yani Çin'in e, savunma sanayini yönlendiren bir dev holdingdir. Biz bunun e, oradaki mister Ye ismindeki bir müdür bizimle doksan iki yılında temasa geçti. Siz bizim Türkiye distribütörümüz olur musunuz diye. Biz de ola, olabilir dedik. E, zaten biz de bunu istiyorduk. Ben de zaten Çin'i daha önce keşfetmiştim. Tam üzerine rast geldi. Ondan sonra biz doksan ikide e, Şirketi kurduktan dört beş ay sonra Norinco adına bir ihale kazandık. Tekel ihalesi. yüz ton potasyum klorat ihalesini almayı başardık. Bunu da çok özel yöntemlerle, istatistik araştırmalar yaparak yaptık ve Norinco'nun dikkatini çektik. Ve Norinco bizi distribütör olarak tayin etti ve bizi ziyarete geldi. Bu yazdığım kitapta da var zaten. İlk ziyaretleri var mister Yei'nin. Sonra bin dokuz yüz doksan üç yılında da biz onlara giderek distribütörlük anlaşmasını imzaladık. Tanışmamız Çin'de bu şekilde oldu.
Hı hı. E, peki Ahmet Bey, hali hazırda şu an neler yapıyorsunuz Çin'le ilgili, Çin'le bağlantılı?
Şimdi aradan otuz yıl geçti. Tabii sonuç olarak ben Çin'de yatıp kalkan bir insanım. Yani orada yaşadım. İlk, ilk şeyde, Çin'de ilk resmi temsilcilik ofisi kuran kişi benim, biziz yani. Nötron Mühendislik. bin dokuz yüz doksan beş yılında resmi olarak Pekin'de ilk temsilcilik ofisini açan firma Nötron Mühendislik'tir. Bu resmi kayıtları geçmiştir. O günlerde işte Green Card aldık, ofisimizi açtık. O günlerde yine e, Ülker Holding e, bizimle temasa geçti. Bir e, hemşerimiz vasıtasıyla. Ve biz de e, Ülker'i Çin'e soktuk. Yani hem e, kimyasal madde getirmeye başlamıştık. C vitamini Türkiye'ye ilk sokan firma biziz. E, tabii bunu biz tek başımıza yapmadık. Türkiye'de büyük firmalar var. Mesela Yılmaz Kimya vardır, İrfan Yılmaz. E, bu işte gerçekten ileri seviyede çalışan uzman bir e, ekibi var. Ve kendisi de Türkiye'nin sayılı tüccarlarından. Onunla birlikte e, Roche firmasına karşı rekabet yaptık. O günlerde yirmi iki mark idi bir kilogram C vitamini. E, tabii İrfan Bey'in devreye girmesiyle bizim devreye girmemizle şu anda oldukça makul seviyelere geldi ve ülkemiz çok büyük kazançlı çıktı. Çünkü binlerce ton C vitamini e, daha ekonomik koşullarda geldi. E, biz e, şu anda danışmanlıklarımıza hala devam ediyoruz. Bu otuz yıllık bilgi birikimimizi, bilgi birikimimizi paylaşıyoruz. Şu anda ben danışmanlıklarıma devam ediyorum. Hem Türk şirketlerine hem de Çin firmalarına elimizden geldiği kadar bildiğimiz ölçüde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kerem Bey, sizin de bildiğiniz gibi Çin'de uzman olmak diye bir şey söz konusu değil. Çünkü Çin çok muazzam büyük bir ülke ve her konuda uzmanlar var. Bizim de orada çalıştığımız ayrı ayrı uzman arkadaşlarımız, uzman şirketler var. Biz onlara yönlendiriyoruz. Şu anda yaptığımız şey budur.
Hı hı. E, Ahmet Bey, siz e, teknolojiyi çok yakından tanıyan, kullanan birisiniz. E, bu yönünüzü bildiğim için size şunu sormak istiyorum. Son dönemlerde Çin teknolojide müthiş ataklar yaptı ve artık taklit edilir hale geldi. Sizce Çin'in bugün geldiği bu noktadaki bunun neden kaynaklı? Bu, bunun altında yatan motivasyon nedir?
Kerem Bey, birinci motivasyonu söyleyeyim. Bu alın teri kavramı. Yani kesinlikle çalıştılar. E, temel ana, ana e, motivasyondaki ana şey ise e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'mız sırasındaki e, yurtta sulh, cihanda sulh e, kavramının o günlerde yine Paris'te e, Komünist Parti kurulurken e, Mao Zedong ve e, Deng Xiaoping'in de e, o günkü emperyalizm savaşta Gazi Mustafa Kemal'den çok etkilenmesinden dolayı e, özellikle Deng Xiaoping'in, o bana göre bir dehadır, Deng Xiaoping'in e, bunu özümsemiş olması. Yani yurtta sulh, cihanda sulh ile e, Gazi Mustafa Kemal dünyadaki tüm emperyal güçlere karşı çıktıysa biz de bunu ülkemizde yapalım diyerek Çin'de bunun ana felsefesi bu olmak şartıyla savaşı bir kenara bıraktı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan, özellikle yetmiş altıda başladı, yetmiş dokuzdan sonra kesin olarak e, ve kendisini tamamen dedi ki e, önerde bulundu. Biliyorsun Deng Xiaoping'in yönetim şekli masa başında oturmak değildir. Kesinlikle e, danışman statüsünde yapmıştır bu işi. E, dedi ki savaşı bırakalım, yapacağımız tek şey e, teknolojiyi geliştirelim, bilim insanları gönderelim yurt dışına, onlar bize bilgiyi taşısınlar, biz burada onu geliştirelim, e, ticareti geliştirelim, e, ticarette paylaşımı geliştirelim diye dört temel şeyi vardır, e, kabul görmüş düsturusu vardır. Ve e, bunun sayesinde gerçekten Çin'deki e, o e, bilim insanları da ülkelerine geri dönerek bilgiyi taşıdılar ve çok çalıştılar. Gerçekten kendi konularında çok çalıştılar. E, ve sonuç olarak e, ve Çin devleti de yatırım yaptı. Yani Ar-Ge'ye ve inovasyonla e, inovasyon çalışmak isteyen herkese yatırım yaptı. Bunun neticesinde iki bin, e, yani iki bin onlardan itibaren korkunç bir e, gelişme göstermeye başladı Çin teknolojik açıdan. E, iki bin on beş, on altı, on yedide kuantum uydusunu fırlattı e, gökyüzüne. Oradan kuantum haberleşmeyle mesela örnek veriyorum Ankara ile İstanbul arasındaki kuantum kriptoyu çözdüler. Yani kripto teknolojisini kuantum algoritmayla çözerek Bitcoin'i tamamen e, çözmüş oldular. Onun dışında yine e, karanlık maddeyi keşfeden bir uydu fırlattılar. E, Golden Monkey isminde, yani Altın Maymun isminde bir uydu fırlattılar ve karanlık maddeyi resmi olarak, bilimsel olarak tüm dünyanın kabul edeceği şekilde keşfettiler. Onun dışında yine iki bin on yedi iki bin on sekiz civarında, o civarlarda yine kuantum bilgisayar yaptılar, masaya koydular. Biz bunu yaptık, yapabiliyoruz dediler. Ama kesin olarak, mükemmel olarak geçen sene lazerle e, şu andaki en gelişmiş kuantum bilgisayarı yaptılar. Yani e, süperkondüktör, süper iletken kullanılmıyor. Sadece ışık kullanılarak mükemmel bir kuantum bilgisayarı yaptılar. Onun üzerine çalışıyorlar. Bunu da bilimsel makaleler dünyaya duyurdular. Ee, onun dışında ben tabii bilimi sevdiğim için bu, bu FAST vardır. Yani dünyanın en büyük radyo teleskobu vardır. Onu yaptılar. Ona da büyük para harcadılar. Yani şunu söylemek istiyorum Kerem Bey. Bir kere proje için inovatif e, düşünce gerekiyor. Ayrıca devletin de destek olması gerekiyor. Devlet sınırsız imkanlar tanıyor ve gerçekten e, destek oluyor. Ve yaklaşık olarak yetmiş altı tane patent var. Yani yetmiş altı yetmiş dokuz tane çok güzel patent var. Özel bir teleskop yaptı ve iki bin on altıda bitti. Testler iki bin on dokuza kadar sürdü. iki bin on dokuza kadar üç yıl içerisinde insanlık tarihinin o güne kadar gördüğü, keşfettiği kara deliklerden on kat fazla kara delik keşfetti. Çin'deki beş altı ülke, beş altı şehir tamamen yapay zeka ile yönetiliyor ve deneme aşamasında. Yani siz otele girdiğiniz zaman para falan ödemiyorsunuz. Hatta kimlik kartı da çıkartmıyorsunuz. Otelde girişte sizi görüyor kamera. Tamam diyor, bu diyor Ahmet diyor veya bu diyor Kerem diyor, alıyoruz onu içeri diyor. O şekilde kredinizi de onlar ayarlıyor. Ee, bunu Deng Xiaoping'in attığı ve ondan sonra gelen genç akademisyenlerin de e, e, başarıyla çalışmasının neticesinde oluşmuş bir e, sonuçtur. Evet.
Önümüzdeki döneme ilişkin en azından belirlenmiş Çin'le bağlantılı, Çin'e ilişkin ne gibi bir projeleriniz olacak? Bunlardan da biraz bahsetmenizi rica edeceğim.
E yine ben şu anda danışmanlık yapıyorum ama orada yerleşik e, olmaya çok çaba gösteriyorum. Yani zaten Nanjing'de bir home office'im vardı. Nanjing'deki home office'imi aktif hale getirmek istiyorum. Çünkü orada dostlarımız var. Norinco'nun ilk kuruluş yeri orası. Orada da benim arkadaşlarımın çoğu Norinco'dan olduğu için Norinco'dan emekli oldular ama şimdi onların annesi babası orada. Ee, onun dışında e, yine genç arkadaşlarımı o şekilde desteklemek istiyorum. Onları e, hem kendi şirketime ortak ederek e, kendi uzmanlık alanlarında veya benim yol göstereceğim alanlarda e, yapmak istiyorum. Yapay zekayı ülkemize taşıyabiliriz. Yani Çin şu anda bilimde dünya lideri. Bu tartışmasız bir gerçek. Zaten şu anda dünya üzerindeki gerilimin ana nedeni bu. Yani nadir toprak elementlerinin e, elinde tutması, birçok bilimde şu anda bilgisayar hızında lider olması dünyayı biraz korkuttu. Benim hedefim bundan sonra yine bu danışmanlığımı çok daha iyi bir şekilde yaparak e, herkese topluma faydalı olmak. Bunu devam ettireceğim. Amacım o.
Son sorum, Çin İş Kulübü olarak biz Çin'e dokunan, Çin'de iş yapan kurum kuruluş ve bireylere bir çağrı yaptık. Gelin dedik, birlikten güç doğar, güçlerimizi Çin İş Kulübü çatısı altında birleştirelim dedik. Bu çağrımız sizde nasıl yankı buluyor? Siz bunu nasıl karşılıyorsunuz?
Ben bunu Kerem Bey önce çok teşekkür ediyorum. Konuşmanın başında da söylemiştim. Bu bir e, tokamak reaktörü gibi. Yani bu bir uranyum atomu gibi parçalanma reaksiyonu değil, birleşme reaksiyonu. Bence buna ben kucak tamamen katılıyorum. Tamamen destekliyorum. Çünkü, çünkü Çin çok muazzam büyük bir ülke olduğu için bunun bir şekilde bir Çin İş Kulübü olarak bunu bir çatı altında toplayıp herkesin faydasına sunabiliriz. Yani herkes bağımsız enerji harcayacağına bir iş kulübüyle bunu organize olarak, bir şekilde organize olarak kulübün işte e, örnek veriyorum yapay zeka ile ilgilenen bir bölüm olabilir veya Türkiye'deki ürünleri satan bir iş kulübü fikrine ben çok, çok sıcak bakıyorum. Bunun desteklenmesini istiyorum ve ülkemizdeki derneklerin de yani bunun çatı altında toplanmasını istiyorum.
Sanıyorum sizin de söylediğiniz gibi özellikle Çin'in önderlik ettiği Kuşak ve Yol çalışması, bu proje, bu dünyayı etkileyen, etkileyecek olan bu dev projede Türkiye'den daha fazla Türkiye'nin bundan yararlanabilmesi için bu tip işbirliklerine bir ortak akla ihtiyaç var. Ne dersiniz?
Aynen. Şu anda Kuşak Yol Projesi dünyaya uzatılmış, mister Xi Jinping tarafından uzatılmış bir eldir. Tekrar ediyorum. Bunu defalarca kez platformlarda söylüyorum. Çin'in bir maddi bir şeye ihtiyacı yok artık. Çin Karun kadar zengin. Ama Karun ne yaptı? Karun İmparatorluğu sırasında Karun'un hazinelerin anahtarlarını kırk tane deve taşıyordu. Ama gömüldü gitti biliyorsunuz. Kimseye bir haydası olmadı. Ama mister Xi Jinping zenginliği paylaşmak istiyor. Çin Komünist Partisi, Çin Devleti e, zenginliği paylaşmak için Kuşak Yol Projesi geliştirdi. Geliştirmeyebilirdi de. Kerem Bey, geliştirmeye ihtiyacı yoktu. Zaten satıyordu. Zaten dünyaya mal satıyor. Zaten üretiyor. Niye böyle bir şeye ihtiyacı olsun ki? Ve insanlar, e, bazı gruplar korktu. Dediler ki bu emperyal nedenlerden dolayı yapıyor. E, Kerem Bey, Çin'in hiçbir zaman tarihi ben inceliyorum. Burada kitaplar da var. Çin felsefesini okuyorum, Çin tarihini okuyorum, dünya tarihini elimden geldiği kadar okumaya çalışıyorum. Sizler de bunu yapıyorsunuz. Tarihe baktığımız zaman Çin'in emperyal e, güç olma diye bir sevdası hiçbir zaman olmadı. iki bin beş yüz üç bin yıl önce de Çin zaten İpek yoluyla dünyaya ipek satıp dünya ekonomisini zaten kontrol ediyordu. Ama gidip de ülkeler alacağım diye bir derdi yok. Öyle bir emperyalist. Kuşak Yol Projesi, e, Kerem Bey sizin de e, dikkat çektiğiniz gibi herkesin kazanabileceği, kazan kazan bir projedir. Yani burada Çin'den kalkan trenler Hamburg'a gidiyorlar. Şu anda ülkemizden gitmiyorlar. Ama ülkemizden geçseler ülkemizdeki değerleri de götürecek. Türkiye altın halka. Ülkemiz şu anda altın halka. Golden ring yani. Ülkemiz kara, hava, siber, deniz, kuşak yolun geçtiği yer. Bunu unutmayalım. Sadece karayolu geçmiyor. Deniz yolları da geçiyor. Deniz, kuşak yolu da, deniz İpek yolu da Türkiye'den geçiyor. Siber İpek yolu da Türkiye'den geçiyor. Yani hava İpek yolu da geçiyor. Yani bunların hepsini iyi değerlendirmemiz gerekiyor ve iyi anlamamız gerekiyor. Burada biz e, e, Hamburg'dan kalkan tren boş gelecek, Türkiye vagonu dolduracağız. Bu vagonu illa Çin'e satacak değiliz. Gürcistan'a satabiliriz. O güzergahtaki diğer ülkelere satabiliriz. Bu kesinlikle şudur. Dünya üzerinde Kerem Bey hepimizin bildiği gibi ticaret varsa barış vardır. Ticaret varsa dostluk vardır. Ticaret ve kültür değişimi her zaman barışa e, vesile olmuştur. Şimdi Çin'den gelip de Avrupa'ya giden trenler de Kuşak Yol Projesi de kültürel etkileşimi artıracak. Yani böylelikle dünya insanları daha e, rahat birbirine diyalog içine geçecekler. Birbirlerinden e, korkmalarına, çekinmelerine gerek kalmayacak. Kişisel kanaatim bu eli e, tutmamız lazım. mister Xi Jinping'in uzattığı eli tutalım.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Markanızı ve şirketinizi Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü bugün burada sona erdi. Yeni bir konuk, yeni bir konuyla yeniden karşınıza çıkıncaya kadar hoşça kalın.
Kerem Köfteoğlu'nun hazırladığı Çin İş Kulübü sona erdi.